Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere alinazik kebabı nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Alinazik kebabımız için iki adet bostan patlıcanını köz tavamıza aldık. Ocağımızda güzelce közlüyoruz. Ben kebabımız için bostan patlıcanı kullandım. Dilerseniz siz normal patlıcandan da dört beş adet kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızın közlenmesini bekliyoruz. Patlıcanlarımız közlendi. Sıra geldi etini hazırlamaya. üç yüz gram yağsız kıymamızı tavamıza alıyoruz. İçerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Tercihen tereyağı da kullanabilirsiniz. Kıymamızın kavrulmasını bekliyoruz. Sulanıp suyunu çekinceye kadar güzelce kavrulmasını bekliyoruz. Kıymamız güzelce kavruldu. Daha sonra içerisine bir adet küçük küçük doğranmış soğan ve iki diş sarımsağı ilave ediyoruz. Soğan ve sarımsağımızı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp kapağını kapatıyoruz ve soğanlarımızın da iyice kavrulmasını bekliyoruz. Dilerseniz aynı şekilde kuşbaşı etle de yapabilirsiniz bu tarifi. Tercihe bağlı, isterseniz kıyma ile, isterseniz kuşbaşı et ile alinazik kebabımızı yapabilirsiniz. Şimdi soğanlarımızın da kavrulmasını bekliyoruz. Soğanlarımız da kavrulduktan sonra bir adet küçük küçük doğranmış yeşil biberimizi de ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Bir beş dakika kadar da biberlerimizin kavrulmasını bekliyoruz. Biberler de kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçasını da ilave edelim. Karıştıralım. Salçanın da kavrulmasını bekleyelim. Birkaç dakika. En son baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğiz.
Salçayla da güzelce kavrulduktan sonra bir adet kabuklarını soymuş olduğum ve küçük küçük doğradığım, lezzet vermesi, hafif de etin sulanmasını sağlaması için domates ilave ediyorum. Bir beş dakika kadar da domatesler kavrulduktan sonra baharatlarını ilave edebiliriz. Şimdi kapağını kapatalım. Bir beş dakika kadar domateslerin kavrulmasını da bekleyelim. Domatesiyle de güzelce kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiberi de ilave edelim. Baharat miktarı size kalmış. Acı severseniz pul biber ya da karabiberi biraz daha artırabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra Ali Nazik'imizin eti hazır. Şimdi patlıcanlarını soyalım ve patlıcanlarını hazırlayalım. Közlemiş olduğumuz patlıcanların kabuklarını soyalım ve ince ince doğrayalım. Büyük olmasın, ince ince patlıcanlarımızı güzelce doğrayalım. Gayet küçük olsun. İkisini de bu şekilde ince ince doğrayalım. Patlıcanları ince ince doğradıktan sonra bir kasemizin içerisine bir su bardağı süzme yoğurdu alalım. İçerisine bir diş sarımsak ve bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Daha sonra doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı sıcak olmasın, ılık bir şekilde yoğurdumuzun içerisine ekleyelim.
Sarımsaklı yoğurt ile patlıcanlarımızı güzelce karıştıralım. Süzme yoğurt ile karıştırdığımız patlıcanlarımızı servis tabağımıza alabiliriz. Patlıcanlarımız çok sıcak olmasın, yoğurdumuz kesilmesin. Ilık bir şekilde yoğurt ile buluşturalım. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Servis tabağımızın en altına patlıcanlarımızı ilave edelim. Üzerine de etimizi ilave edeceğiz. Patlıcanların üzerine de etimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde. Alinazik kebabımızı hazırladık. Çok lezzetli görünüyor. En üzerine de maydanozlarla süsleyebiliriz. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet. Alinazik kebabımız. Alinazik kebabımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.